Ya tabii bu tür aralar bizim için de bir fırsat niteliğinde. Çünkü eksiklerimizi tamamlamak, biraz daha oyuncularımızla farklı çalışmalara ağırlık verme açısından önemli milli aralar. Biz de bu şekilde değerlendirdik. Hem sezonun yorgunluğunu bir nebze olsun atabilmek hem de eksik taraflarımızı güçlendirmek için iyi geçtiğini düşünüyorum. Şimdi önümüzde söylediğiniz gibi bir Adana Demirspor maçı var ki güçlü bir takım, iyi bir kadroya sahip. Ama biz de güçlü bir takımız artık. Biz de oyunumuzu güçlendirdiğimizi düşünüyorum. Bazı şeyler artık yerine oturdu. Tabii ki ufak tefek eksiklerimiz hala var. Geliştirmemiz gereken yönlerimiz hala var. Ama her gün daha iyiye gitmemiz bizi mutlu ediyor ve umutlandırıyor. İnşallah Adana Demirspor maçıyla beraber de biraz daha iyi bir Rizespor olacağımızı düşünüyorum. Yani önemli bir transfer bana göre de. Başkanımız beni arayıp böyle bir durum var, ne dersin hocam dediğinde ben şöyle bir duraksadım önce. Yani mümkün olur mu olmaz mı diye bir aklımdan geçirdim. Ondan sonra tabii takımın içinde kafamda bir yerlere oturtmaya çalıştım. Ve eğer mümkünse böyle bir şeyin bize güç katacağını düşündüğümü ilettim. Ve yönetimimizi de tebrik ediyorum bu konuda. Gerçekten iyi bir transfer hareketi diye düşünüyorum. Ve takımımıza da güç katacaktır Gedson. Hocam.